Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Dayınız'ın kanalına. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Pet Simulator'dayız ve Pet Simulator'da ne yapıyoruz? Tabii ki Trading Plaza, Trading Plaza'dayız. Ne oldu lan? Trading Plaza'dayız arkadaşlar. Ee, dokuz nokta altı. Ben de bit vereyim ya. Şuna dokuz nokta altı diyor ya. dokuz nokta yedi B. dokuz nokta yedi B verdim arkadaşlar ben. Bakalım e, bende mi kalacak? Kimde kalacak? E, dokuz nokta yedi B'ye şunu alalım ya. Eğer olursa bir tane exclusive yumurtası alalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Tabii ki gelip burada şeyler satacağım. Şu exclusive'lerimi satacağım arkadaşlar. Şu exclusive'lerim var ya. Ha, şu exclusive'lerimi satacağım. Dur lan şuraya gel. Ha. Aha burayı ben aldım. Evet, bende kalacak büyük ihtimalle dokuz nokta yedi B ile. Ee, acaba exclusive sadece burada şey satabiliyorduk. Bu exclusive'lerimizi şuradan gelelim hop. iki milyona. Bunu iki milyona mı satsam acaba? iki nokta beş milyona satalım arkadaşlar bunu. Heh. Hologram. Hologramı satıyorum iki nokta beş milyona. Sonra acaba ucuza mı satıyoruz ya? Bunu da iki nokta yirmi beşe satalım. iki iki nokta yirmi beş milyona bunu satalım. Tamam mı? Sonra şarkı da iki milyona satalım. Hop. Gel vatandaş gel, hologram petleri bunlar. Bu arada şey aldık değil mi? Yumurtamızı, paramızı verdik, yumurtamızı aldık. Evet arkadaşlar. Parayı verdik, yumurtayı aldık. İnşallah exclusive'leri satarsak. Sadece huge mü satabiliyoruz burada? Exclusive, ha sadece exclusive mi şey yapabiliyoruz acaba, listeleyebiliyoruz burada. Şuradan verelim. Ee, bir nokta sekiz B diyelim. You can only huge and titan pet. Ha, sadece işte huge ve titan petler satabiliyormuşuz burada. Evet, şeyleri satabilecek miyiz bakalım. Exclusive'lerimizi satabilecek miyiz? Bu arada biz de dolaşalım bakalım. Lan oğlum exclusive'lerimi alsanız lan. Bu arada dolaşalım, do-, doluşalım, doluşalım, dolaşalım. Şuradan bakalım. Neler var? Bu adamınki neymiş lan böyle? Yeah. Vay. Bu ne? elli üç milyon. Çok pahalı abi. on bir milyon. Bu yumurtalarım duracak biraz ya. Bu yumurtalar dursun. yüz kırk altı huge. Neon Twilight Dragon. Allah'ım lan. Kaç kişi de varmış lan? bin yedi yüz on altı kişi de varmış. Vallahi param olsa alırdım ya. Vallahi param olsa alırdım arkadaşlar. Ee, bu ne ya? Aha.
Ana bu ne ya? Anukip diyor. <laughs> Şey, ha, paintball oyunu var ya adamın. Paintball launcher. Paintball oyunu var ya. Paintball oyunundan e, esinlenerek buraya şeyler koymuş. Paintball'lar koymuş. Evet arkadaşlar, şuradan şunları da redeem edelim. Şu arada e, yüze ulaştı arkadaşlar giftlerimiz. E, bunları şeyde alacağız, videoda alacağız. Bayağı bir yine şey gelmiş. Nedir onun adı? Hediyeler gelmiş. E, hop bu neymiş? yirmi bir nokta altı milyon. yetmiş yedi bin. Huge Jolly Penguin. Huge Jolly Penguin. Hmm. Lan ben şunları satsam alırım bir şeyler de. Oğlum alsanıza lan exclusive. iki buçuk milyona. Lan, holo, lan oğlum hologram lan bunlar. Lan hologram petlerimi alsanıza. Arkadaşlar hologram petleri satamıyoruz galiba. iki milyona hologram pet koymuşum, adamlar almıyor ya. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Ben olsam alırım yani hologram. Kimsede hologram yok çünkü. Satıldı mı lan, ne oldu? Hı. Ha dokuz nokta yedi B'ye bir tane daha mı koymuş? Ha yo, en son ben almışım zaten, onu söylüyorum. Ne oluyor oğlum, bu ses ne lan? Birileri şey mi alıyor? Allah Allah. Bir, adamın biri çatır çatır satıyor lan. Allah Allah. Evet. Ben satamıyorum arkadaşlar. Şu an bu videomuzun konusu exclusive satmaktı ama biz exclusive satamıyoruz şu an. Bekleyeceğiz bakalım. Ay, ay, ay uykum geldi ya. <laughs> Bekleyeceğiz bakalım exclusive satabilecek miyiz? Arkadaşlar standımı değiştireyim mi, ne yapayım ya? Standımızı değiştirek ya. Hangisi yapsak standımızı? Şöyle değişik renkli bir şey olsun ya. Belki dikkat çeker de alırlar arkadaş. Bakayım bu mu olsun acaba ya? Bu mu olsun? Ateşler içinde yanıyoruz. Alalım bunu, alalım bunu. Standımız değişsin. Heh. Thank you so much. Vallahi adam Preston. Yapıyorsun bu işi Preston. Değiştirelim şu standımızı. Hop. Heh. Nerede? Yanan standım nerede? Heh. Bakayım bende e, başka var mı kimse de o standtan? Yok. Yok. Yakıyorum arkadaşlar. Yanıyor. Yanıyor stand. Böyle alevli olsaymış güzel. Ha, alevli lan. Arda geldi, Arda. Arda. Arda al Arda. <laughs> Exclusive'leri satıyoruz arkadaşlar. Ucuz mu pahalı mı bilmiyorum ama bilmiyorum. Bence ucuza satıyorum ya. Who buy from become a free exclusive.
Hologram exclusive expensive. Herhalde böyle. Buyurun, buyurun. Hologram, alın o hologramlarımı. Şuna lan. Hologram petlerim bunlar. Evet arkadaşlar. Bir tane bile satamadık ya. Vallahi bir tane bile satamadık. Lan oğlum bari bir tane alsanıza lan. Şşş, yeğenim. Şuna lan. Harley Mythical. Ha, Rainbow. Yeni çıkan şeymiş lan, ben de farklı bir pet sandım. Şşş, P S T R'ye. Al abi, al abicim al. Al al lan bir tane hologram lan. Bana böyle burada parası mı yok lan milletin? Pro gel. <laughs> Pro da gelmiş. Arkadaşlar adamın beş yüz dört milyon diamonds'ı falan var. dokuz milyon, üç yüz doksan yedi milyon. O fakir dolu lan. bir nokta üç milyon, yirmi altı milyon. Yok abi ya, fakir dolu millet ya. Vallahi server fakir dolu ya. Hiç kimse alamıyor mesela. Bakalım, gelin bakalım. Gelen kimse var mı? Standımıza bakan kimse var mı? Arda sen niye o kadar yavaş koşuyorsun ya? Ardacım senin şey durumun nedir bir bakalım. Diamonds durumun nedir? Arda, Arda. Görünmüyor lan. Arda yok lan. Ha, şurada. sekiz nokta beş milyon. Güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şeyleri satamıyoruz. Exclusive'lerimizi satamıyoruz. on iki milyona şey aldık. Ne on iki milyon? üç bin iki yüze. üç bin iki yüz Robux'a on tane yumurta aldık. Bir sürü exclusive çıkarttık ama satamıyoruz. Gördüğünüz gibi satamıyoruz. Şu yumurtalar da bayağı pahalı. Hı. Dur lan oğlum, ben de size var ya. Heh. Gelin lan buraya. Gelin lan, gelin lan buraya. Heh. Gelin lan. Lan oğlum hepinizi boyarım oğlum. Hepinizi boyarım ha. Nerede lan benim stand? Almayanı boyarım oğlum. Almayanı boyarım. Şşş. Alsanıza lan. Almayana sıkıyorum. Hı. Ha. Al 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 al. Sen, lan oğlum sen karasın, seni yeşil yaptım ha. <laughs> Al. Evet arkadaşlar. Videomuzun konusu olan exclusive satma videomuz e, başarıya ulaşmamıştır. Çünkü bir tane bile satamadık. Allah. Standımızın üstünden düştük bir dakika. Gel vatandaş gel. Exclusive bunlar. bir B yapsak alırlar herhalde. Vallahi ucuza vermem. Vallahi vermem. Hop. Vermem ucuza. İmkanı yok vermem. Hop. Heh. Melek de gelmiş. Melek. Al melek bari sen al. Sen al. Alın.
Hiç kimse almıyor arkadaşlar. Evet. Bana demişlerdi ki dayıcım git eksklusiflerini sat iki milyona iki milyona falan ama hologramları hiç kimse almıyor arkadaş ya. Acaba neden almıyorlar? Ucuza da koyduk aslında. Bunun değerlerinin olduğu bir site vardı ya. Atın bakalım bana, ben yazın bakalım ben bunun e, değerlerini doğru mu yazmışım lan? O ne lan? O ne lan? O nasıl kedi lan? Heh. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sonuna kadar bekledik. Satamadık. Artık bir sonraki videolarda, şu beyazladı ha. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Alacağım mı lan? Alıyor musunuz bunu? Alsanıza lan.